Arkadaşlar, Toca Boca'da yeni eşya açılmış. Bakın, ben sıfırlamam gerekti. Bakın, şu açılmış. Zaten diğerlerini biliyordunuz. Şöyle. Ama eşyaları da gelmiş. Part 2'de göstereceğim bunları ve böyle. İlk önce evimizi kuruyoruz. Böyle bir şey var. Evinizi siz mi kuracaksınız yoksa başkası mı? Ben hemen oynamaya hazır kuracağım. Bakacağım nasıl bir yermiş. Yani böyle nasıl. Sonra da part 2'de evlerimi sırayla göstermeye devam edeceğim. Şöyle ilk önce bakalım eşyalarına, keklerine, pastalarına öyle diziliyor arkadaşlar. Bildiğiniz gibi. İlk önce baştan başlayalım. Bu böyle kapıymış. Tamam, bunun içinde ne var? Bu ne? Oo, güzel ha. Arkadaşlar, kapanmıyor mu? Heh, kapattım. Bu ne? Havluymuş. Bu havlu, bakın burada dans yeri de var. Şöyle oynayabiliyorlar. Burada böyle çeşitli çeşitli su böyle. Bak, su da böyle. Her yer köpük sıçrıyor, yağmur yağıyor. Burada da ışık var. Şunu kapatalım. Burası neresi? Hemen karakterimi çıkartacağım. Bakayım, gireyim bakayım. Ha arkadaşlar. Bunu siz biliyorsunuz. Durun, hemen göstereceğim. Part hemen göstereceğim. Tamam. Hemen göstereyim size şu anda. Banyo yerine gireceğiz. Bu böyle arkadaşlar. Şu an bu da böyle. Ay, şunu hemen şurada deneyeceğiz. Kusura bakmayın. Bu da böyle. Ay, şunun içinde atayım. Bunun içinde hiçbir şey yok ama kıyafet. Ben bu maske para verdim. Böyle katlanabiliyor. Neyse, bu çöpe atalım. Bu banyoyu size gösterdim ve böyle dizilmiş. Ve böyle part 2'de diğer kamp şeyini göstereceğim. Abone olup like atmayı unutmayınız. Bay bay.